Herkese merhaba. Burak ben. Orion Mavisi Podcast kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Orion Mavisi Instagram, YouTube ve podcast kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Artık daha kısa aralıklarla beraber burada yayın yapacağım. Çünkü bana yük olan tüm her şeyden Cuma günü itibariyle, yani tam 2 gün önce kurtulmuş oldum. Artık önümde hiçbir konuda bir engel kaldığını düşünmüyorum. Çok zorlu bir süreç olduğunu düşündüğüm bir sınavdan geçtim. Beni belki de 10 yaş yaşlandırabilecek düzeyde bir sınavdı. Yani sınavın zorluğu değil, aslında insanın kendi içinde yaşadığı telaştan kaynaklı olan bir zorluktan dolayı ben yaşlandığımı hissediyorum artık. Ama şu an o sınavdan itibaren her gün bir yaş daha gençleşiyorum. Bunu hissediyorum. Yani o huzuru ve rahatlığı yakalamış bulunmaktayım. Öyle düşünüyorum. Umarım daha zorlu bir süreçte, daha zorlu bir sınavda yakın bir sürede karşılaşmam. Geçen bölümde bahsetmiştim. Yüksek lisans, doktora sınavlarının zorluğundan ve süreçlerden bahsetmiştim. Ben doktora yeterlilik sınavı aşamasındaydım. Bundan bahsetmiştim geçen bölümde ve neredeyse 2 aya yakın bir süredir, belki daha fazladır, bu sınava hazırlanıyordum. Çok stresliydim. Son 2 hafta kalınca stresim daha da arttı. Yani yeterli düzeyde çalıştığımı düşünüyordum. Ama tabii hiçbir zaman yeterli olmuyor. Ne kadar bilmeye çalışsan da aslında hiçbir şey bilmediğini hissediyorsun. O sınav günü iyice yaklaştığında ben hiçbir şey bilmiyorum, boşa çalışmışım gibi düşünüyorsun. Son haftaya girdiğimde bu düşünce daha da arttı. Bizim sınav 4 gün sürdü. 3 yazılı, bir sözlü sınav oldu. Yazılıyı geçemeyen sözlüğe kalamayacak dediler. Bu daha da tedirgin etti beni. Böyle bir tedirginlik olunca acaba sınav kağıdı beklenenin altında gelir mi? Sınırı geçemez miyim? Düşüncesi daha fazla sınavda panik yapmama neden oldu. En az 75 almak gerekiyordu mülakata kalabilmek için. Ben de 75 sınırını geçtim. Nasıl geçtim? Onu çok <laughs> emin değilim. Çünkü sınav esnasında ne biliyorsan unutuyorsun. Yani çok karışık bir duygu. Yani her sınavında olan hisleri hissediyorsun, duyguyu yaşıyorsun. Ama tabii ki senin için sınav ne kadar önemliyse stresin o kadar daha fazla artıyor. Benim için de çok önemli olduğu için ne kadar çalışsam da hiçbir şey bilmeden girdiğimi düşündüğüm bir sınavdı. 2 zorunlu, bir sözlü sınav.
Bir tane de seçmeli yazılı sınav vardı. Öncelikle zorunlu yazılı sınavları geçtik. Ardından seçmeli dersimizin sınavına girdik. Ve bu sınav sonuçları açıklandığında da bir gün sonra mülakat yapıldı. Bizim bölümden, İktisat Bölümü doktora programından 10-12 kişi kadar mülakata girdi. Sayıyı tam hatırlayamıyorum. Yani isimleri sayarım ama toplam sayıyı bilemiyorum. O heyecanla kaç kişi olduğumuzdan tam emin değilim. Ama yani bir doktora programına göre kalabalık bir sınıftı. Ben bir önceki dönemden geliyorum. Bu sınava girenler 9 kişisi yeni dönemin öğrencileri. 3 kişi bizim eski dönemden. Biz biraz yeterliliğe geç girdik. Ders süreci bitince hemen girmeye karar vermedik. Biraz erteleyelim diye düşündük 3 kişi olarak. 3 arkadaş. Sonrasında da işte artık son 5. dönemine geldiğimizde artık girelim, başka çare yok, kaçış yok dedik ve girdik sınava. Kötü bir sonuçla karşılaşmadık tabii ki. Yazılı sınavlar zor da olsa bir şekilde hallettik, geçtik, başarıyla tamamladık. Önemli olan tabii ki yazılı sınavın zorluğundan öte sözlü mülakatta nasıl davranacağın, ne konuşacağın, ne anlatacağın, ne cevaplayacağın, rezil olup olmayacağın, ne kadar kızaracağın, çıktığında moraracağın mı, nasıl hissedeceksin, çevrenin yorumları, arkadaşlarının yorumları, rezil olup olmayacağın, tamamen bunları düşündü. Sınav bilginden öte daha çok insan bunları düşünüyordu. Ben de tabii ki ne bilip bilmediğimden öte acaba mülakatta rezil olur muyum? Saçmalar mıyım? Yanlış bir şey yaparsam terslerler mi diye düşünerek o şekilde girdim sınava. Mülakat programı yayınlandı Perşembe günü akşamından. Mülakatta girecek ikinci sıradaki kişiydim. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi çok emin değilim ama ben bir an önce olup bitsin diyordum. Belki ilk girenlere daha kolay sorular sorarlar. Hiç uğraştırmadan geçerler diye düşündüm. Keyifleri yerindeyken. Sıkıldıkça zor soru sorulabilirler diye düşündüm. Ama belki tam tersi ihtimal. İlk girenlere daha fazla soru, son girenlere daha az soru sorarlar. Daha hızlı, daha çabuk bitsin diye. Nitekim de öyle oldu. İlk girenlere daha fazla soru, sonlara doğru soru sayısı ya da kişiye göre de değişti tabii ki. Daha az soru ya da daha rahat bir süreç, daha hızlı bir şekilde ilerledi. Ama kimine de çok zor sorular sordukları oldu tabii ki. Bilmiyorum da diyen oldu, biliyorum diyen de oldu, cevaplayan oldu, cevaplayamayan oldu. Hiçbir şekilde zaten ben kendim mülakata girdiğimde, kendi mülakatımda sorulan tüm soruları %100 doğrulukla cevapladığımı söyleyemem. Doğru cevapladığımı düşündüğüm şeyler belki yanlıştır. Yanlış cevapladığımı düşündüğüm şeyler belki doğrudur. O heyecanla, o stresle ne anlattığımı tam ben de hatırlayamıyorum.
5 kişilik bir jüriden oluşuyordu. Mülakat öğlen 2'ye doğru falan girdim. 5 kişi vardı. 5 hocamız. Bir danışman hoca, 2 okulumuzdan hoca, 2 de dışarıdan hoca vardı. Çok zorlu sorular sormadılar. Benim beklediğimin aksine aslında çok temel sorular sordular. Ben bu kadar temel sorular soracaklarını beklemiyordum. Çünkü birkaç gün öncesinde WhatsApp grubumuzda şunları sorarlar, bunları sorarlar, bak bu gelebilir, şu gelebilir, daha zorlu bir süreç olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor diye konuşmalar yapılıyordu. Ben hiçbir konuşmaya dahil olmamaya çalıştım. Çünkü bu bahsedilen şeyleri birkaç gün içerisinde çalışmak, yetiştirmek benim için imkansızdı. Yetiştiremem diye düşündüm. Ben sadece temel konulara çalıştım. Temel lisans bilgilerime. Yani sorabileceklerini düşündüğüm grafiklere, yorumlamalara, onlara baktım. Gerisi gelirse, hani güncel gelişmelerle alakalı bir şey gelirse herhangi bir şekilde doğaçlama bir şekilde yorumlamaya bıraktım. Artık doğru veya yanlış nasıl cevap veririm diye hiç düşünmedim. Sadece önceden girmeden önce doktora tezimde planladığım çalışmayı nasıl anlatacağım diye düşündüm. Onu planladım. Onu biraz bahsettim. Sadece onun üzerine ilerledim çalışmalarıma. Bir de lisans bilgilerime çalıştım. Ardından mülakat saat 2'de başladı ve girdiğimde zaten hocalar hemen çok heyecanlı olduğumu anladı. Biraz gerginsin, heyecanlısın dedi. Bunu da doğruladım zaten. Çok heyecanlı olduğumu söyledim. Yani artık nasıl cevap verebilirim bilemiyordum. Ama hocalar dışarıdan duyduğumun ve beklediğimin aksine, yani tahmin ettiğimizin aksine daha kolay sorular. Yani bizi çok zorlamayacak, bizi yıpratmayacak. Aynı zamanda yani bizi verdiğimiz cevaplara karşılığında küçük düşüreceğimizi beklemiyordum. Öyle de oldu. Küçük düşürürler diye, eleştirirler, azarlarlar diye bir korku süreci vardı. Aslında ben bunu beklemiyordum. Acaba gelir mi diye de bir şüphem vardı ama asla öyle bir şeyler yapmazlar diyordum. Zaten yapmadılar. Sadece bundan girdikten sonra daha emin oldum. Bu süreç beni biraz daha rahatlattı. Mülakatta ilk aşamada kim olduğumu, hangi okullarda okuduğumu, lisansımı, yüksek lisansımı, tezimi, yüksek lisans tezimi yani ve doktorada hangi alanda tez çalışması yapmak istediğimi, hangi yönde ilerlemek istediğimi, nerede çalıştığımı ve ileride akademiyi düşünüp düşünmediğimi sordular. Bunları zorlu bir sorular olmadığı için kendimi bu yönde anlatmak biraz kolay oldu. Daha sonrasında mikro ve makro düzeyde birkaç soru sordular ve onun üzerine sohbet havasında ilerleyen bir mülakat oldu. Ve yapmayı planladığım tez çalışması üzerine sohbet döndü. Sorular onun üzerine soruldu. Onun üzerine yorumlamalar yapmamı, ne yönde kararlar alacağımı, ne yönde ilerleyeceğimi sordular. Ve buna üzerine yapmak istediğim çalışmada Temel alacağım analizin ne olduğunu sordular ve bu yönde bir anlatımda bulundum. Ardından hocalar kendi arasında sohbet etti. Bir yorumlamada bulundu. Bana yönelik sorular oldu. Önerileri oldu. Fikirler verdiler. Bu konuda yardımcı oldular. Danışman hocam da bu konuda yardımcı oldu mülakat sürecinde. Yani benim biraz rahatlamamı sağladı, sakinleşmemi sağladı. Herkes gibi ben de çok heyecanlıydım. Ama sonrasında oraya girdiğimde ve oradan çıktığımda aslında beklediğim kadar korkutucu, yorucu, stresli ve heyecan yapmama hiç gerek olmadığını anladım. Aslında bu kadar yoğun ders çalışmama da gerek olmadığını anladım. Kendimi bu kadar sıkmama, uykusuz kalmama. Çünkü mülakattan bir gün önce gece 3'te yatıp sabah 6'da kalkmıştım. Daha fazla ders çalışayım diye daha az uyumuştum. Ama buna hiç gerek olmadığını, çok rahat bir şekilde girip çıkabileceğimi anladım. Aslında bilmediğimi sandığım şeyleri biliyormuşum. Onu fark ettim. Sadece biraz panik havasıyla ne bildiğimden emin olamamışım. 25, yani ortalama 25 dakika sürdü. 20-30 dakika arasında bir mülakat 25 dakika sürdü diyebilirim yani. Sonrasında da işte mülakat süreci tamamlandıktan sonra yarım saat sonra diğer arkadaşlarımın mülakatını bekledim. Aslında beklememe gerek yoktu, gidebilirdim ama sonucu aynı gün öğrenmek istedim. Ya olumsuz olursa ne yapabilirim? Artık nasıl ilerlerim? Ders çalışır mıyım? Ne yaparım? Ne biterim? O gün moralim çok bozulur. Çok bozulur. Ne yaparım bilemedim. O yüzden akşam 6'ya kadar bekledim sonuçları. Herkesin mülakatının bitmesini. Ardından da kendi sonucumu öğrenmek için bekledim. Yani çok ihtimal vermiyordum kalacağıma ama ne olur ne olmaz diye içimi rahatlatmak için ben orada bekledim ve sonuçlarımızı sorduğumuzda geçtiğimizi öğrendim. Yani kendi adıma da çok rahatladım. Diğer arkadaşlar adına da çok rahatladım ve sevindim. Artık yani uzun bir süre ders çalışmama gerek kalmadığını anladım. Aslında temel derslerimizden öte artık yoğunlaşacağım şey yapacağım tez çalışması ve yapmayı planladığım ya da yapacağım makaleler üzerine olacak. Yayınlar yoğunluklu olacak. Ders anlatımından, ders çalışmaktan biraz uzak bir süreçte olacağım. Bu beni biraz daha rahatlattı. Sadece tez çalışacağım. Yani çünkü sevdiğim bir alanda çalıştığın zaman insan daha fazla bilgili ve daha donanımlı oluyor ve yani isteyerek, severek yaptığın bir çalışma olduğunda o çalışmayı senden daha iyi yorumlayacak, daha iyi anlatacak başka kimse olmuyor. Mülakat sürecinde yani tez savunmasında kendi tezini anlatırken herhangi bir tedirginlik yaşamazsın. Çünkü en iyi kendin o çalışmayı biliyorsun. Bu açıdan sadece teze yoğunlaşmak beni daha mutlu etti. Önümde 1,5-2 yıllık bir süreç kaldı. Ben bunu 18 ay uzun askerlik dönemi diye düşünüyorum. Yani bu süre zarfında her şeyi tamamladığımda artık 2025 ortaları veya sonu ya da en geç 2026'nın başlarında artık doktora sürecini tamamlayıp mezun olacağım. Ünvanımı almış olacağım. O şekilde planlıyorum. Herhangi bir aksilik olmazsa, daha fazla uzatmazsam, uzamazsa, bir sorun yaşamazsam en erken 2025 sonu, en geç de 2026 sonu diye düşünüyorum. Neyse, mülakattan sonra artık yani herkes bir şekilde bir kutlamaya, bir arkadaşıyla, bir ailesiyle buluşmaya gitti bir şekilde. Benim de arayabileceğim çok fazla bir insan yoktu. Bir annemi aradım. Onun dışında haber verebileceğim, güzel bir haberi paylaşabileceğim çok fazla kimse yoktu. Beni merak eden de kimse oldu. Böyle bir söyleyince çok üzüntülü duydum kendimden. Üzüldüm daha kendi adıma. Ama yani durum bu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Birkaç arkadaşımı aradım, işte durumu bahsettim. Sevindiler mi, sevinmediler mi çok da bilemedim açıkçası. İyi, hayırlı olsun deyip sohbeti kapattılar ve bitti. Herhangi bir kimseyle kutlama, planlama, buluşma bir şekilde gerçekleşmedi. Süreci tamamladım. Çıktım. Herkes bir yerlere giderken ben okuldan çıktım. Sonra kafelerin olduğu bir sokağa girdim. Oturdum tek başıma. Bir kafeye geçtim. Kendi kendime, kendi başarımı tek başıma kutladım. Orada bir çayımı içtim, bir kahvemi içtim. Sonra bir de tatlımı yedim. Ardından da bir, bir buçuk saat sonra oradan kalktım. Telefonumda takıldım. Kendi kendime bir kutlama yaptım tek başıma, sessizce, sakin bir şekilde. Sonra düşündüm ki yani insan kötü günde mutlaka birini bulabiliyor. Karşısında, yanında, etrafında, çevresinde bir cenaze olur, bir hastalık olur. İnsan karşı taraf yani vicdan yaptığı için, kendisinde bu olayın kendi başına gelebileceğini düşündüğü için hiç tanımasa da, sevmese de, hoşlanmasa da insanlık gereği, nezaket gereği geçmiş olsun, üzüldüm, yanındayım, her zaman yanındayım gibi boş teselli cümleleriyle kötü günde yanında olduğunu göstermeye çalışıyor. Aslında bunun ben %100 gerçeklikle, dürüstlükle, sağlam bir şekilde yanında olduğunu hissettirdiğini sanmıyorum. Hiçbir zaman da birinin bana bir geçmiş olsun, başın sağ olsun ya da senin adına üzüldüm dediğinde samimiyetine hiçbir zaman da inanmadım. Hiçbir şekilde kimsenin de bu samimiyetine inanmam. Çünkü kötü günde herkes birinin yanında olabiliyor. Ben hiçbir tanımadığım birinin yanında olabilirim. Sadece hani insani değerlere sahip olduğumuz ya da kendimizi daha fazla insan olarak hissetmek istediğimiz için kötü günde insanların daha fazla yanında oluruz. Ama iyi günde çok fazla birbirimizin yanında olmayı tercih etmeyiz. Ama asıl olan, önemli olan iyi günde insanın yanında birilerinin olması. İyi günde, güzel günde, mutlu gününde, sevinçli bir gününde bir şeyleri paylaşabileceği, anlatabileceği, heyecanla bunu paylaşabileceği birileri olması gerekiyor. Sevincini, mutluluğunu kutlaması gerekiyor.
Bu eğer iyi günde yanınızda biri varsa o sizin gerçek dostunuz, gerçek arkadaşınız, gerçek aşkınız, sevgiliniz, eşiniz, ailenizdir. Ama iyi günde bu kavramlardan, bu sıfatlardan herhangi biri sizin yanınızda değilse kötü günde bence yanınızda olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Önemli olan iyi günde kendini hissettiren zaten kötü günde bir şekilde sizin yanınızda olabiliyor. Ben iyi günde, mutlu olduğum bir günde sevincimi, mutluluğumu arayıp paylaşabileceğim çok fazla bir insan bulamadım. Paylaştığımı düşündüklerimden de çok güzel yanıtlar alamadım. Ya da beni tatmin etmedi diyebilirim. Belki samimilerdi ama insan her zaman o duyguyu hissedemediğinde şüpheye düşüyor. Benim de böyle bir şeydi. Böyle olunca tabii ki ben de yani iyi günde ve kötü günde yanımda kimsenin olmadığını, bu konuda yanıldığımı düşündüm. Ama bu süreç bana bunu daha iyi hatırlattı. Aslında önemli olan yani iyi günde ve kötü günde insanın kendisiyle baş başa olabilmesi. İyi günde ve kötü günde insanın kendini desteklemesi. Ben de şunu anladım. İyi günde ve kötü günde ben kendimle baş başayım, kendimle beraberim. Bu yüzden herhangi bir olumlu ve olumsuz bir durumda kimseye bir ihtiyacımın olmadığını anladım. Kendi işimi, kendi mutluluğumu, kendi sevincimi, kendi üzüntümü, kendi acımı tek başıma aşabilirim, tek başıma başarabilirim, tek başıma kutlayabilirim. Bunun artık kimseyle bir ilgisi olmadığını anladım. Ben kendimle beraberim. Siz de kendinizle beraber olun. Yanınızda tabii ki birkaç samimi bulduğunuz kişilerin olması daha mutlu hissettirebilir. Ben bu süreçte, yani sınav sürecinin bana getirdiği başarı üzerine sevincimi paylaşmak isterken ben bunu yaşadım, bunu hissettim. Yanılıyor da olabilirim ama benim hissettiğim bu. Herkesin doğrusu veya yanlışı kendine has ve kendine özel olduğu için yani %100 netlik ve doğruluk var diyemem bu düşüncemde ama kendi görüşüm olduğu için benim doğrum. Eleştirileri de bilir, doğru da bulunabilir ama birçok kişi kötü günde öyle ya da böyle yanında birilerini bulabiliyordur ama iyi günde belki çok az kişi yanında bulabiliyordur. Güzel gününüzde yanınızda güzel insanların olması dileğiyle diliyorum ve başarılarınızın her zaman daha fazla olmasını ve başarılarınızı daha ileriye taşımanızı temenni ediyorum. Herkese mutlu ve güzel bir hayat diliyorum. Biraz motivasyon konuşması gibi oldu ama durum bu. Ben de şu an için mutfakta oturmuş sodamı yudumlayarak bu konuşmayı, bu sohbeti ve bu podcast'i sonlandırıyorum. Bu sefer gece çekmedim. Gündüz evde otururken, mutfakta sodamı içerken kaydettim bunu. O yüzden artık sodamın son yudumlarını almak için bu podcast'i sonlandırıyorum. Herkese mutlu günler diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Bu arada beni mutlaka takip etmeyi unutmayınız.